Yüzün diyorum. Bir, bir, bir. Yüzün diyorum iyi bir gün başlıyor. Çoktan durmuş gibi bir şeyler orada. Saatler durmuş, sesler durmuş, savaşlar durmuş. Ne geç kalma telaşı işçi duraklarında kadınların, ne bir köpek avlaması sokaklarda, ne de ölü bir çocuk sokulmuş fotoğraflara. Uyanmayı beklemiş sanki bir daha yüz yıl boyunca, boynunla saçların arasında. Yüzün bu alemmiş de sanki Davut sana gelmiş, Musa sana, İsa sana. Salmışsın kendini bir hamağa yatar gibi maviyede. Gökyüzü sanki senden esinlenmiş. Zebur senden, Tevrat senden, İncil senden. Binlerce renge doğru koşmuş yüzün. Bilinmez renklere, çizilmez renklere. Yüzün adsız bir mevsimi kiralamış. Ne zemheriler gibi soğuk, ne kavurgan yazlar gibi sıcak. Bir bulut kaçmış da göğünden sanki yüzüne konmuş. Yüzün koca bir dünyayı ıslatacak, ıslatacak, ıslatacak. İnsan ölmek için yaratıldı, korkuya inanma. Ateşe inanma, suya, havaya inanma. Aşk bile ölüyor, aşka inanma. Bir ceket al üstüne, bir geyiği düşle, bir ağacı hatırla. İnsan düşmek için yaratıldı, kuşlara da inanma. Sen sıkı sarıl kalbime, dünya sandığın yer değil. Sandığın yer değil en güzel yerin, en güzel yerinde değiliz biz bu şiirin. Yüzün diyorum. Bir, bir, bir. Yüzün diyorum huysuz bir yağmur başlıyor. Olsun, ben böyle yağmurları da severim. Böyle yağmurlarda büyür insan. Fırıncılar en güzel ekmekleri çıkarır. Acısız bir selam verir silinmiş sloganlar içinden duvarlar. Duyulur en güzel vapurun sesi, en güzel trene binilir. Ve gidilir bir cehennemden bir cehenneme ve adına yolculuk denilir. Zaten insan bir yolculuk değil midir? Durdur içinde büyüyen hüsran ordusunu. Kışla bekçilerini, silah çatanları, silahşörleri durdur ve bekle. İşgal edilmeli yüzün bir deniz kokusuyla. Çocuklar uçurtma uçurmalı. Taze çaylar demlenmeli kahvelerde. Yüzüne taptaze bir sabah gibi bakmalıyım.
Yüzün diyorum, kayboluyorum. Bir kuş bir fili boğuyor sanki, kayboluyorum. Yükünü boşaltıyor kızıl atlar, kayboluyorum. Kim bulmuş ki zaten kendini kaybolduğu yerde? Kim anlamış insanı? Yüzün diyorum, yüzünde memleket telaşı. Binlerce yoldaşım öldürülmüş, binlerce çiçek büyüyor ama hala. Pınar ağaçları, çınar gölgeleri büyüyor. Büyüyor kar bakışlı bir kadın. Susamış bir nehir yatağıyla gidiyorum ona ve yüzün diyorum. Bir, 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 bir yüzün diyorum. Yüzüne bir geçiş bulmalıyım.